Baharlık Milla'dan yaptığım alışverişe bakalım. Öncelikle bu modelden başlamak istiyorum. Tam tahmin ettiğim gibi oldu duruşu. Aşırı beğendim. Yani şöyle yapışmayacak, hafif de şöyle bol, güzel bir kesim olan bir şort arıyordum. Bu şu anda benim favori şortum. Çok beğendim. Bu renkle başlamışken bu renkten devam ediyorum. Bir tane de böyle e, mom şort aldım. Bunun kalıbını da çok beğendim. Bu da aslında tam oldu ama ben tam durmasını istemediğim için bunu otuz altıya değiştireceğim. Onun dışında çok beğendim bunu da. Üzerine bu trenci giyesim geldi. Bayıldım. O kadar aradım ki şu boyda bir trenç. Acilen kombinleyeceğim zaten bunu. Kemeri de var. Onu da takalım hatta. Şöyle. Bayıldım. Çok mutluyum. Bunun kalıbı daha rahat diğerine göre. Tam oldu hatta. Bu nedir? Bu gömleğe bayıldım. <laughs> Çok beğendim. Ya bu alışverişim mükemmel. Şu an onda on gidiyoruz. Bir de böyle bir şort almışım. Bunun neden aldığımı bilmiyorum. Hatırlamıyorum bile yani. Acaba kalplerini fark etmediğim için mi aldım? Şort güzel. Aslında bu kombini beğendim. Kötü bir şort değil fakat benim tarzıma uymuyor. Yani tatlış bir şort. Ben tatlış bir şort neden aldığımı bilmiyorum. Güzel. Ama iade. Son olarak da bu bluzu bir de bu triko pantolonu almıştım. Plajda giymek için ben bunu düşünmüştüm. Böyle hasırlarla falan güzel olabilir. Üstümdekini çok beğendim. Sırtı da böyle. Alışverişim bu kadardı. Şöyle bol sohbetli, güzel bir alışveriş videosu oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben aldıklarımı çok beğendim.